Ünlü isimleri sahnede, televizyonda, podyumda ya da sokaklarda görüyoruz. Peki ya evlerinde? Magazin dünyasında kimler evinde mutfağa giriyordur dersiniz. Peki hangi ünlü hangi yemeği çok iyi yapıyordur? Tüm bu soruların cevapları sıradaki haberimizde. Hülya Avşar, Bayan Kahkaha. Hep renkli dünyada medyatik yönüyle tanıyoruz onu. Şarkıcı, oyuncu, sunucu ama aynı zamanda çok çok iyi bir ev kadını o. Kendi evinin temizliğini kendisi yapıyor, yemeklerini kendisi pişiriyor. Peki mutfakta en çok hangi yemekte iddialı derseniz, tavukla ilgili aklınıza gelen ne kadar yemek varsa hepsinde bir numara Hülya Avşar. Gülben Ergen onu da hep şarkı türkü söylerken görüyoruz değil mi? Ama üç çocuk annesi Gülben Ergen evinde 10 numara 5 yıldız aşçı. En iyi yaptığı yemek kuru fasulye. Tabii yanında pilav ister değil mi kuru? Merak etmeyin. Gülben Ergen o konuda da uzman. Kimi kuru fasulyede uzman Gülben Ergen gibi, kimi de Çağla Şıkel gibi taze fasulyede. mankenin en iyi yaptığı yemek taze fasulye ve türevleri. Yani sebze yemekleri. Sibel Can, malum kilolarıyla zaman zaman başı dertte. Nasıl olmasın ki seviyor yemek yemeyi ama yapmayı da bir o kadar seviyor. Sibelcan nasıl bir ev kadını? Mutfakta en iyi yaptığı yemek hangisi sizce? Sıkı durun, hamur işlerinde bir numara Sibelcan. Hep asolistlerden gidecek değiliz ya. Biraz da popstarlara bakalım. Hadise, o bir Çerkes kızı. Haliyle en iyi yaptığı yemek de Çerkes tavuğu tabii ki. Demet Akalın hep sahnede coşarken coştururken izliyoruz malum onu. Peki evde nasıl Demet Akalın hamarat mı? Hamarat hamarat biliyoruz biz. iyi biliyoruz, duyuyoruz ve yine şunu biliyoruz ki Demet Akalın'ın en iyi yaptığı yemek mantı açmak. Evet o şehir efsanesi var ya bir çorba kaşığına 40 mantı sığdırır diye o kadar başarılı bu konuda Demet Akalın. Gülşen en iyi yaptığı yemek ne dersiniz bu çıtı pıtı kızımızın? Selam bana güzel bir köfte atar mısın ya? Gülşen'in en iyi yaptığı yemek köfte çeşitleri. Özellikle fırında köfte konusunda üstüne yok Gülşen'in Bir fırında köfte yapar Gülşen Parmaklarınızı yersiniz Ajda Pekkan O da evde dört dörtlük bir ev kadını Mutfakta Ajda Pekkan'ın malum zaman zaman fotoğrafları yayınlanıyor. İşte o fotoğraflarda Ajda Pekkan pilav yapıyor. Pilavın her türlüsü Ajda Pekkan'dan sorulur magazin aleminde. Sezen Aksu'ya geçelim mi? Evet, acayip bir yarış bu yarış. Hangi ünlü en iyi hangi yemeği yapıyor yarışı gerçekten garip. Ama bu şarkıyı söyleyen Sezen Aksu açık ara makarna konusunda bir numara. makarnadan açılmışken bir beyefendi sıkıştıralım araya. Evet Tarkan. O da bir makarna canavarı. Hem yemeği seviyor hem de bizzat kendisi yapıyor evde makarnayı. Yemek pişirmeyi çok sevdiğimi söylemiştim. Yemek yaparken kendimi yaratıcı bir kimyager gibi hissediyorum. Mutfakta arası hep iyi olan Tarkan başta makarna olmak üzere evdeki mutfak işlerini tamamen Pınar Hanım'dan devralmış durumda. Madem beylerden açıldı konu hemen devam edelim. Çiğ köfte benim işim. Ben yemedim yedirmem. Söylemeye gerek yok ama adettendir söyleyelim. İbrahim Tatlıses'in en iyi yaptığı yemek tabii ki çiğ köfte. Yeter lan orada! Yanını görür Allah. <laughs> Allah Allah görsün beni. Mahmut Tuncer. Bizim Urfa'da do re mi fa sol la le. Lo, si, do. O 40 yıllık lahmacuncu gibi başarılı lahmacun konusunda Peki Özcan Deniz en iyi hangi yemeği yapıyor dersiniz? Beklentiyi yüksek tutmayın Özcan Deniz'in yemekle pek arası yok Yapabildiği tek şey mutfakta omlet Bülent Ersoy Bülent Ersoy da mı yemek yapıyor? Koskoca divanın işi gücü yok. Mutfağa girip yemek mi yapacak demeyin. Öyle bir dolma sarar. Öyle bir dolma sarar ki Bülent Ersoy. Hayrete düşersiniz. <laughs> Zamane gençlerine geçelim. Neslihan Atagül. Mutfakta en iyi yaptığı şey krep. Sinem Kobal. Bakmayın böyle zarif ve havalı duruşuna onun. Evinde mutfakta bir sihirbaz gibi Sinem Koval. Kenan İmirzaoğlu'nun gırtlağına düşkün olduğunu biliyor. Ağzına layık yemekler yapıyor. Ama en iyi yaptığı biber dolması. Kenan İmirzalıoğlu'nun adı geçmişken hemen söyleyelim. Kenan Bey de en az eşi kadar kabiliyetli mutfakta. Ankaralı oyuncunun en iyi yaptığı yemek Ankara tavası. Nasıl bir yemek derseniz Ankara tavası kısaca tavada yapılan pilav diye özetlenebilir. yakışıklılara geldi söz. Hemen bir başka yakışıklıya Kıvanç Tatlıtuğ'a geçelim. Adanalı Kıvanç'ın tabii ki en iyi yaptığı yemek bol acılı Adana kebabı. Beren Saat, lacivert gözlü güzelimiz. Genç oyuncunun en iyi yaptığı yemek garnitürlü biftek. Kenan Doğulu'nun kalbine giden yolu bu şekilde buluyor belli ki Beren Saat. <laughs> Ebru Şallı o da mutfakta on numara isimlerden bu işlerin kitabını yazacak kadar usta mutfakta. Bu çorbanın öyle bir özelliği var ki ne yapıyor biliyor musunuz? 10 saat top tutuyor. Ebru Şallı'nın yapmadığı yemek yok. Aklınıza ne geliyorsa uzak doğu, yakın doğu, Arap işi, İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı hepsini yapıyor ama malum kendileri vejetaryen. Haliyle kendi başına kaldığında kendisine yaptığı en iyi yemek vejetaryen güveç. Ama her gün değil her gün tüketiyor olsak gerçekten buna can dayanmaz. Ebru Gündeş. O da mutfağa girdi mi çıkmak bilmeyen mutfağı seven ünlülerden. Ebru Gündeş'in en başarılı olduğu alan her türlü köfte ama en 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 iddialı olduğu kadın budu köfte. Aa bu ne? Kadın budu. Vah vah. Kadının budu ne hale gelmiş? Hande Yener, onu evde elini soğuk sudan sıcak suya sokmayan biri olarak sakın hayal etmeyin. Eğlenceli, güzel geçiyor. İşimizi yapıyoruz. Herkes de işimizi konuşuyor. Hande Yener'in de mutfak hünerleri çok fazla. O da sebze yemeklerinde usta. Özellikle kapuska da on numara. Kapuskayı eğer çocuğunuz sevmiyorsa bir gün rica edin Hande Yener'den. Size öyle bir kapuska yapar ki çocuğunuz sizden günde üç öğün kapuska ister. Yıldız Tilbe, İzmir'de doğup büyüyen bir star Kendisi Kız İzmirli olunca haliyle balık işlerinde bir numara Tabi sadece balık değil Ege'nin meşhur kabak çiçeği dolmasında da Çok ama çok başarılı Yıldız Tilbe Aşk e, Tutarlarsa tutarlıyım Tutmazlarsa tutarsızım Defne Samyeli 45 kiloluk starımız o Kız 45 kilo olunca Diyeceksiniz ki bu kızın evinde yemek pişmiyor Bu kız hep aç dolaşıyor Ama öyle değil Mutfakta bambaşka biri oluyor Defne Samyeli. Hamur açmada çok yetenekli. Su böreğini mükemmel yapıyor Defne Samyeli. Gupse Özay 24 milleti güldürüyor sanmayın. Mutfakta komiklik değil harikalar yaratıyor Gupse Özay. Genç oyuncunun en iyi yaptığı şey çikolata soslu pastalar.